Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile veri analizi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda ANOVA, tek yönlü ANOVA daha doğrusu yapısını sizlere anlatmaya çalışmıştık. E, teorik bir video oldu, bunu biliyorum. E, ancak en sonunda o teorik yapının matematiksel çözümünü el ile yapmaya çalıştık. Bugünkü videomuzda ise bunun Python tarafında nasıl yapılıyor, bununla ilgili örnek vermeye çalışacağım. İsterseniz hemen başlayalım arkadaşlar. Şöyle hemen açalım. Öncelikle isterseniz bir önceki videoda çözmüş olduğumuz hani üç gruba ayırmıştık yapıyı, lise ile ilgili de yanlış hatırlamıyorsam. O yapının sonucunda e, biz sıfır nokta altı yüz altmış yedi civarında bir e, F istatistik değeri bulmuştuk. Bakalım Python tarafında aynısını çözelim. Neler bulacağız? Bakalım doğru mu yapmışız arkadaşlar. Hemen <clears throat> SciPy'yi şuradan indirelim. Import stats diyelim arkadaşlar. <clears throat> Grup A diyelim şöyle. Grup A'nın değerleri bir, iki, üç ve altı. Bir önceki videonun son dakikalarında çözmüş olduğumuz sorunun aynısı bu. Grup B diyelim. Buna da bir, üç, beş ve yedi değerlerini atıyoruz. Grup C olarak da iki, dört, altı ve sekiz değerlerini atamış olduk. Şimdi Python üzerinde tek yönlü ANOVA yapısını kullanabilmemiz için aslında basit bir yapı. Daha önceki test istatistiklerinde nasıl belli başlı yapıları kullandıysak burada da mantık tamamen aynı arkadaşlar. F değer diyelim ve bir de P değer diyelim arkadaşlar. Eşittir dedikten sonra stats yapısı üzerinden F yazdıktan sonra alt tire F one way dediği aslında tek yönlü ANOVA yapısı. Bu tek yönlü ANOVA yapısının içerisine grup A'yı, grup B'yi ve grup C'yi atadığımızda bize otomatikman o bizim elimizle teker teker çözüp işte grup içi varyansları, gruplar arası varyansları bulup bunları birbirlerine oranlayıp bulduğumuz F istatistik değerini Python bu kadar kısa bir sürede işlemi gerçekleştiriyor. Şöyle F değer ve P değeri de yazalım arkadaşlar. Şöyle gelsin. Kodu hemen çalıştıralım. Bakalım sıfır nokta altı yüz altmış yedi değerini bulacak mı F istatistik yapısı arkadaşlar. Çalıştırsın. Şunu biraz yukarı çıkartalım.
Bakın sıfır nokta altı yüz altmış altı, işte biz ne yaptık? sıfır nokta altı yüz altmış yedi bulmuştuk. Bu F istatistik yapısı arkadaşlar. Bu da ona karşılık gelen P değeri yapısı. Şimdi sonuç olarak biz, e, diğer önceki test istatistik yapılarında ne yaptıysak aynısını yapıyoruz. Varsayımları kontrol ediyoruz ve sonuçta test istatistiğini test edip bir P değeri ortaya çıkartıyoruz ve bu P değeri üzerinden alfa değeriyle karşılaştırma yaparak H sıfır hipotezi hakkında yorum yapıyoruz. İster bunu ayırabilirsiniz, isterseniz direkt test diye yazın arkadaşlar. Şöyle <clears throat> test diyelim. Bunu çalıştırdığımızda da yine kendisi aynı One-Way ANOVA yapısını bakın sonucunu test istatistiği ve P değeri olarak bizlere sunacaktır. Başka bir örnek yapalım isterseniz. Şöyle bir Excel dosyası var. Bunu kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Değerler bu şekilde. yirmi tane veri var arkadaşlar. Bunlar, e, kişilerin T V izleme süresiyle ilgili yapılan bir veri toplama işlemi sonucunda ortaya çıkan yapı arkadaşlar. Bunlar günlük, örneğin dakika hesabıyla yapabilirsiniz. İşte günlük, e, kaç dakika izle, e, televizyon izleme ile ilgili bir bilgi. Ve bunların kırılımları, o izleyen kişinin eğitim seviyesini de alıyoruz. Bakın ilkokul, lise, üniversite ve yüksek lisans toplamda dört tane grup yapım var ve bunlara karşılık gelen bir bağımlı değişken yapısı olan T V izleme süreleri var. Şimdi T V izle-, izleme süreleri açısından kişilerin eğitim düzeyleri arasında farklılık var mıdır diye bir soru sorduğumda bunu biz tek yönlü ANOVA istatistik yapısıyla çözümleyebiliyoruz. Peki isterseniz ilk önce verilerimizi bir okuyalım. Bunun için bir pandas kütüphanesi gerekiyor. S P D dedik. Veri diyorum arkadaşlar. P D nokta read Excel buraya gelsin. Hemen gidip dosyamızın olduğu konumu alalım. Şöyle kopyala dedik. Örnek bir dosyamızın adı da. Şunu yapıştırdık. Slash şöyle ters çevirelim. Örnek bir nokta X L S X diyorum arkadaşlar. Bakalım. Önce bir okuma işlemini gerçekleştirsin. Herhangi bir problem var mı? Onu bir kontrol edelim arkadaşlar okuma yapısıyla. Bakın Excel'de nasıl görünüyorsa yine aynı şekilde sol tarafta Python'ın kendi yaptığı indeksleme yapısı, burada da bizim kendimizin yazdığı örnekler yapısının e, I D gibi düşünebilirsiniz bunu. Herhangi bir işimiz yok zaten bununla. Peki verimizi okuduk.
Diğer yapılarımız ne? Varsayımları bir kontrol etmemiz gerekiyor. Şimdi bağımsız değişken sayımız bir tane mi? Evet, eğitim. Kategorik olarak bağımsız değişken sayım bir tane ve kategorik. En az üç gruptan mı oluşuyor? İlkokul, lise, üniversite, yüksek lisans dört gruptan oluşuyor. Bu varsayım da cepte. Buna karşılık bağımlı değişkenim sürekli mi? Televizyon izleme isimli değişkenimin içeriği bakın sürekli bir değişken yapısından oluşan veri seti. Peki öncelikle bakmam gereken işlem ne? Veriler normal bir dağılım mı gösteriyor? Yani her bir grup için e, sürekli değişken yapısı normal bir dağılım mı gösteriyor? Bunu kontrol etmem gerekiyor. Şimdi öncelikle grupları bir ayırmam gerekiyor benim. G bir yazalım, grup bir. Veri içerisine veri yazıyoruz ve eğitim isimli sütundan getirecek. Eğitim isimli sütun eğer ilk okul ise bunu G bire atılsın. G iki diyelim. Hatta şöyle kopyalayalım. Şuraya G iki yazalım. İkinci kısım ne olacak arkadaşlar? Lise bilgisini getirecek. G üç liseden sonra üniversite, bunu da yazdık. Diğeri neydi? Yüksek lisans. Şöyle yazalım. Yüksek lisans. Bu da grup dört. Yani dört tane grubumu bu şekilde tanımlamış oldum. Doğru yazdık değil mi? İlkokul, lise, üniversite, yüksek lisans şeklinde tanımladım ve bunları her bir grubu bir değişkene atadım. Yani ben örneğin sadece G biri çağırırsam bu ilkokul olarak olan yapının sadece kendisini ve T V izleme süresini bana getirecek. Bakın çalıştıralım. <clears throat> Yani veri setimi parçaladım aslında. Yaptım o grup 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 yapısına göre parçalama yaptım. Bakın ilkokul televizyon izleme, ilkokul televizyon izleme şeklinde. Peki her bir grubun T V izleme süreleri hakkında normal bir dağılım göstermesi gerekiyor. Bunu kontrol edelim isterseniz. Normallik diyelim arkadaşlar. Stats üzerinden Shapiro testini çağırıyorum. Öncelikle grup bir için arkadaşlar, grup birin hangi verisini işlem gerçekleştirecek? T V izlemeyi. O yüzden grup bir içerisine git dedim ve bunun içerisinden T V izleme isimli sütunu benim için normallik testine tut dedim. Geldim print normallik diyorum arkadaşlar. Çalıştırsın. Bakalım hipotez testi sonucumuz ne çıkacak? sıfır nokta kırk dört H sıfır hipotezi reddedilemez. Yani grup bir için normal dağılım varsayımı geçerli. Grup iki için yapalım arkadaşlar. Tekrar çalıştırıyorum. Bakın sıfır nokta otuz dört, sıfır nokta sıfır beşten yine büyük bir değer. Normallik varsayımı geçerli. Grup üç için yapıyorum.
sıfır nokta dört, bu da sıfır nokta sıfır beşten büyük bir değer olduğu için H sıfır hipotezini reddedemiyorum. Yani normallik varsayımı geçerli. Son grubumuz televizyon izlemenin dördüncü grup, yani yüksek lisans için arkadaşlar kontrol ediyorum. sıfır nokta on altı P değeri, yani yine H sıfır hipotezi reddedilemez, veriler normal bir dağılım gösterir diyebiliriz. Diğer bir varsayım yapımız gruplar arası varyansın homojenlik yapısı arkadaşlar. İsterseniz onu da yazalım. Homojenlik diyorum. Homojenlik yapısını yine stats üzerinden çağırmam gerekiyor. Bunun için Bartlett testini uyguluyorum. Bartlett testinin içerisine öncelikle G bir değişkeni üzerinden T V izlemeyi çağırmam gerekiyor. Daha sonra şurayı kopyaladım. Teker teker yazmayalım. Pardon. Şurayı kopyaladık. Şöyle dört tane yan yana yazıyorum. Grup iki, grup üç ve grup dört şeklinde Bartlett testine gönderiyorum. Print homojenlik isimli değişkenimi de çalıştırıyorum. Bakalım gruplar arası varyans homojenliği yapısı nasıl? Onu bir kontrol edelim. Bakalım sonuç ne çıkacak? Bakın sıfır nokta doksan üç, yani sıfır nokta sıfır beşten büyük bir değer olduğu için H sıfır hipotezini yine normal dağılımda olduğu gibi reddedemiyoruz ve varyansların homojen olduğu yapısını bu şekilde de test edip onaylamış oluyoruz arkadaşlar. Peki homojenliği de test ettiysek artık test yapımızı çalıştırabiliriz arkadaşlar. Şuraya geldim. Ne dedim? Test ANOVA diyelim. Eşittir dedikten sonra stats üzerinden F one way testini alıyorum. Parantezimi açtım. Şuranın tamamını kopyalıyorum. Sonuçta elimdeki grupların sürekli değişken yapısı. Burada şu homojenliği silebilirim artık. Print test ANOVA diyerek F istatistik testini çalıştırabiliriz arkadaşlar. Bakalım sonuç bize ne dönecek. sıfır nokta sıfır sıfır altı değeri döndü. Tekrar ANOVA testinin hipotez test yapısına dönelim isterseniz. H sıfır hipotezi neydi? Grupların ortalamaları birbirine eşittir. H bir hipotezi ise en az iki grubun ortalaması birbirinden farklıdır. Şimdi bu değer sıfır nokta sıfır altı gibi bir değer çıktı. Bu sıfır nokta sıfır beş değerinden küçük bir değer. Bu durumda H sıfır hipotezi reddedilir diyoruz. Yani, e, gruplar arasında en az iki tanesinin ortalaması birbirinden farklıdır arkadaşlar. Şimdi ANOVA testi bize bunu söylüyor. Yani diyor ki buradaki örnekten yola çıkarsak, şunu da silelim şuradan.
Televizyon izleme süreleri üzerinden kişilerin eğitim seviyeleri farklılık gösteriyor. Yani diyor ki yani ilkokul mezunu bir insanla lise mezunu bir insan arasında veya üniversite mezunu arasında veya yüksek lisans arasında bir farklılık var. Yani bunlar aynı sürede izlemiyor televizyon izleme süreli. Ama ANOVA testi bize sadece bunu söylüyor. Bir farklılık var ama farklılığın kaynağına ANOVA inmiyor. Bunun için post hoc dediğimiz bir test analizi sürecine gireceğiz. O analiz sonucunda şunu diyeceğiz. Diyeceğiz ki ilkokulla lise arasında bir farklılık yok. Ama üniversiteye geçildiği zaman bir farklılık ortaya çıkıyor. Yani hangi grupların arasında bir farklılık olup olmadığını ANOVA tek başına bize söylemiyor. Sadece diyor ki bu gruplar arasında en az iki tanesi arasında fark var. Ama hangi farkı öğrenmek istiyorsan buna uygun olan post hoc analizini yapman gerekiyor diyor. O yüzden e, bu videoda sadece basit bir şekilde Python'da tek yönlü ANOVA analizi nasıl yapılır onu gösterdim. Bir sonraki video yapısında da post hoc analizi nasıl yapılıyor onu sizlere göstermeye çalışacağım. Yine aynı örnek üzerinden gideceğiz arkadaşlar. O yüzden aynı Excel dosyasını kullanabilirsiniz. Post hoc yapısında da o zaman hangi eğitim düzeyleri arasında farklılık var, hangileri öne çıkıyor, bununla ilgili bir analiz yapmaya çalışacağız birlikte. O zaman çok uzatmayalım, bu videoda bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.